mç Haber'den herkese selam, ben Ali Dezenfektanoğlu. Efendim bugün bir haberimiz var. Haberimizin konusu Orkun Işıtmak. O bir YouTuber. Türkiye onu yabancı şarkıları Türkçe'ye çevirmesiyle tanımıştı.
Hiç hissettin mi? Bin poşeti gibi rüzgarın içinde yanlama yapan, tekrar başlamak isteyen. Hiç hissettin mi? Kağıt kadar.
Videolarının başında söylediği cümleyi kimse anlamıyordu.
Herkese bakın.
FBI videoların başında söylediği cümlenin bir şifre olduğunu iddia ediyordu. O saçma girişi hatırlamak amacıyla tekrar izleyelim.
Herkese bakın. Videoların başında ne diyorum?
Evet, izledik ve tekrar hiçbir şey anlamadık. Ama korkmayın. Büyük sır perdesine Diyarbakır Emniyet Müdürü Yavuz İler ve Komiser Seyitan el attı ve olayı çözdü. Şimdi Orkun Işıtmak videonun başında ne demiş beraber bakalım.
Herkese bakın.
Video hızını düşürerek Orkun Işıtmak'ın videoların girişinde ne dediğini çözebiliriz. Dinliyoruz efendim. Hepinizin amına koyayım arkadaşlar. Bir mç haberin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben Ali Dezenfektanoğlu.